Merhaba, ben Doktor Zeki Gül, İzmir Can Hastanesi'nde iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün demir eksikliği anemisini paylaşmak isterim. Demir eksikliği anemisi önemli kan eksikliklerin başında geliyor. Özellikle ergenliğe yeni giren çocuklar ve kadınlar bunun daha mağdurları. Çünkü bizim hayatın belli dönemlerinde demire olan ihtiyacımız artmakta. Doğası gereği büyüme çağında çocukların daha çok demir alması gerekiyor. Yetersizliğinde büyüme ve bodur kalmak dahil birçok soruna yol açabilir. Yine adet kaybıyla kadınlar gündelik hayatta dezavantajlı grupta. Aşırı adet kanamaları nedeniyle işte, evde daha yorgun ve daha verimsiz bir yaşam onları bekleyebiliyor. Ve tabii ki hayatın ileri dönemlerinde ev içi düşmelerini yaşlarda ve buna bağlı kırıkların en önemli sebeplerinin başında anemiler geliyor. Demir eksikliği anemisi bunun başında geliyor. Çözümü çok basit, ekonomik olarak da çok uygun. En başında yeterli beslenmek gerekiyor. Yani yeterli beslenmezsek anemi meydana gelir. İkincisi, bir işletme mantığıyla eğer anemimiz varsa demek ki bir kaçak var. Eğer demir eksikliğimiz saptanmışsa ya hemoroidli ya adette kaybımız çok fazladır. Niye bunu söylüyorum? O zaman sadece tedavi etmek yetmez, sorunu çözmek gerekir. Yani altta yatan bu çölyak hastalığı olabilir, inflamatuar bağırsak hastalığı, paraziter hastalık olabilir. Bunu çözmek gerekir. Demir eksikliği anemisinin tedavisinde ise biz e, doğası gereği bes, yeterli beslenme yanı sıra e, oral yollarını, ağız yoluyla ilaçlar öneriyoruz. Ama derin bir anemi varsa bu ciddi sorunlara yol açabilir. Örneğin bir kalp hastalığında kalp krizi riskini artırabilir. Beyin hastalığında bu sorunu agreve ilerletebilir. Ya da yaşlı bir bireyde derin anemi düşmesine yol açarak kırıklara yol açabilir. Bunlar da damardan demir öneriyoruz. İntravenöz demir tedavisi iç hastalıkları uzmanları tarafından tüm hastanelerde yapılabilmektedir. Biz de Can Hastanesi olarak demir eksikliği anemisini gerek toplumsal cinsiyet eşitliğinde, yani kadınların dezavantajlı rolünde başta olmak üzere önemseyen bir yaklaşımda bulunuyoruz. Aynı zamanda bilelim ki hemoroid gibi ya da idrarda kanama gibi başka bir sorunumuz olduğunda o problemi çözmek yanı sıra bir iç hastalıkları uzmanından danışmanlık alarak onun dışında bunun anemi yapıp yapmadığını görmek lazım. Bir de söylemek isterim ki C vitamini varlığı da önemlidir. C vitamini varlığında demir daha iyi emilir. Dengeli beslenmek hayatının başında geliyor ve sağlıklı bir yaşam bizim ihmallerimizin ötesinde değerlidir. Anemiyi ihmal etmeyin diyorum. Sağlıklı günler diliyorum.